Arkadaşlar merhaba. Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Kuşlar için zehirli olan şeyler. Esanslı mumlar, spreyler, parfüm ve oda spreyleri kuşlarımız için ölümcüldür. Havaya sıkıldığında tüm bunlar, muhabbet kuşlarının narin akciğerlerinin dayanamayacağı kadar yüksek oranda kimyasal açığa çıkarır. Sigara ve nargile benzeri tütün çeşitleri de muhabbet kuşunuz için zehirlidir. Duman onları anında öldürmese bile yaşam ömrünü aşırı derecede kısaltacaktır ve onların bağışıklık sistemini zayıflatacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.